Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yalnız Ork'a devam ediyoruz. En son göreve gidiyorduk. Görevler baba görevler. Bu soğuk Frost klanından kurtulamadık. Daha kurtulmak değil aslında, bizi geliştiriyorlar da. Yine de daha doğru düzgün gelişemedik. Yavaş yavaş gelişmeye devam edeceğiz. Ee, bu video serisini şöyle çekmek istiyorum. Ana bu ne lan? Ana siz ne kadar tatlı geziyorsunuz sizin ailenizi. Oğlum bir dakika ya, ben bunu temleyebilir miyim ya? Şu skill'i şuraya almak için ne yapmam lazım? Ya ben şuna saldırsam bunlar kaçıyor. Hemen mesela bunu temlesem. Yok abi olmuyor, kaçın. Ben kaçıyorum, sen ne yaparsanız yapın. Ulan aileye saldırdık ya, ne gerek vardı ki? Bunlara saldırsak daha iyi. Aa, görev çıktı. Evet beyler, görev düzeldi artık. Şu anda bakın bana görev falan gösteriyor. En iyi X P veren görev. Enteresan. Gerçi ben buraya kadar geldikten sonra şu an terse gidiyorsun diyor bana da. Bakın burada ekranda ortada çıktı. Nasıl düzeldi bilmiyorum. Kendi kendine düzeldi galiba. Evet. En doğrusunu yapmış bence de.
It is a good day to fight.
Good day to fight. Okay. Ananı satayım. Oğlum sen Frostwolf klanına ne yapıyorsun? Sen, sen, aha baltaya attı bak. Olmadı adama. Ne oldu kanka?
Everybody pulls their weight. It is a good day to.
Kanka yapma be kanka. Oha kızdı. Reis gidiyoruz onu öldürme. Reis sen merak etme, tamam mı? Tamam mı? İyisin değil mi? İyisin. Sıkıntı yok değil mi? Tamam gidiyoruz şimdi onu. Onu bulacağım kanka, Lokra. Üzülme kanka. Sana bu ne lan? Sana yapılan saygısızlık bize de yapılmış sayılır. O yüzden halledeceğiz beraber kankam. Tamam mı? Şu kimmiş ya? Şunu bir indirelim mi? Ya indirme, hiç uğraşma. <clears throat> Hiç uğraşma kanka. Ama sana yapılan bu saygısızlığı affetmeyeceğim. Ama petlerimi çağırmazsam ben de öleceğim yani. Kal pet diyelim. Hop. Gelin bakayım. Aferin. Can you imagine a love colossus to say this? Bla bla bla. Dur kanka, burası bizim ya. Buraya bastık biz, sen merak etme. Hemen geldik, bununla konuşalım. Kim bu? Zincirlere vurmuşlar. Kurtardık adamı. E.
Seni de kurtardık. Oo. Bana görev verdi. yirmi beş tane Thunder Orc Slay'ine üç bin altı yüz X P veriyor. Hmm. Böyle bir deneyelim. Sizle beraber ne kadar hızlı olacak. Bak paşam siz çok kötü vuruyorsunuz ya. Gerçekten kötü vuruyorsunuz ama. Gerçekten kötüsünüz. Baksana. Ben, ben vurmasam öldüremeyecek. Ben burada yirmi beş tane ork kesene kadar Beastmaster Torque Slay'ini yapsak sadece. Bu mu? Nerede o? Diğerini yapmayacağım. Beastmaster Torque yapıp döneceğim burada. Bunu bir kes abi. Oo, ayıya bak ayıya. Ben bu yirmi beş tane yapsam mı diye düşünüyorum ama yapmaya gerek yok abi. Görev şeyimiz de çıktı. Az X P veriyor. Gel abi Beastmaster'a dalalım abi. Bak hiçbir şeyiniz yok ya. Allah'tan benim böyle ölme skillim var da. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Sana da ölü taklidi yapmak isterdim ama ben Beastmaster'la uğraşıyorum. Beni kesecek. Yeter ulan. Hepinizi keserim ama ha. Yeteriniz. Beastmaster'ı kestim. Burada sürekli doğuyor. Enteresan. Kim kesin be? Ben olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz ya. Tamam gidiyoruz beyler buradan. Gidiyoruz gidiyoruz. Bunu mesela kestim. Bir şey vermedi. Ya oyun biliyor abi. Oyun biliyor kardeşim diyor. Sen diyor. Nereye gösteriyorsun bana? Sen diyor buradan git diyor oyun bana. Sen diyor buradan git, bunları bırak ya diyor. Bunları verdiği görevden ne olur ki diyor. Adam doğru söylüyor. Bunların verdiği görev çöp diyor. Ama yapasım var ya.
Ay. Yani yapayım ya. Yapayım değil mi? Ama bizimkiler çok yavaş oluyor ya. Neyse dörder dörder, üçer üçer. Kesiyoruz işte daha hızlı hızlı. Hayvanlarım da yaşadığı sürece sıkıntı yok. Martı'yı boş ver zaten. Ama bak ork çok bulamıyorsun. Seyrek ork var. Bak o da ıslık çalıyor bak. Hadi abi buna da gir. Buna da girin abi. Bu görevi bitireyim öyle gideceğim ya oraya. Bak şuna da girin abi. Çünkü alan büyük yani baktığın zaman. Beni bir salar mısınız? Ben şuradan şu kurdu kurtarırsam acaba. Ananı satayım ne oluyor? Tamam kurt da bizden oldu, güzel. Kesin abi. Önünüze geleni kesin. Acımak yok beyler. Acımak yok bu kampa. Neden acımak yok biliyor musunuz? Biraz önce bizi kestiler.
I can't.
Acımak yok beyler. Şimdi kesince olmuyor. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bunları kesmek lazım derken adam ona saldı. Olsun, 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 olsun. Üzüntü yok, sıkıntı yok. Biz orada savaşın. Arkamda ayı var lan. Savaş. Ben trapları niye kullanmıyorum? Şöyle patlasın etsin. Benim skill'lerim açılmış mı ya? Counter shot diye bir skillim açılmış. Hemen şuraya koyuyorum.
Speak. I need a target.
Ne işe yaradığını bilmiyorum. Interrupt diyor. Ha, interrupt skillimmiş. Tamam. Ben interrupt'lık bir şeye ihtiyacımız yok.
What is it?
Oo, bana görevden X P verdi. Bu da görev verdi. Ver abi.
Everybody pulls their weight.
Ne istiyorsun? Oraya gidelim. Oo. Tamam. Geliyorum. Burada bakın bulaşmayın. Yolda her gördüğünüzde saldırmayın. Lütfen her gördüğünüzde saldırmayın. yirmi yedi level olmuşum. Ben bunları yapmayın. Bakın. Hmm. Tamam. Kanonu patlat diyor. O basitmiş. beş tane kanon patlatacağız. Ne zor olabilir ki? Ha. E.
It's too far away.
Evet. Request bla bla. Heh, powder istiyor. Bundan da powder alacağız büyük ihtimalle. Değil mi? Büyük ihtimalle. Yok, powder vermedi. Powder nereden bulacağız? Bana powder verdiniz mi? Hayır. <clears throat> Şu an çözemedim. Benim diğer kurt nerede ya? Ve bir, bir diğer peti çıkaralım ya. Olacak iş mi? Mesela şunu patlatmak istediğimde bana diyor ki şundan şundan eksik. Hmm. Demek ki şuradan kutudan bir şey alacağız. Oo, çok enteresan. Buna da saldırır mısınız? Ben böyle taklit yapayım, sen git buradan. Evet, inşallah bir tane bir tane değildir. Hemen şuradan patlatma riski yapıyorum. Evet. Sartore. Ha, bir tane patlattık galiba. E şunu da patlatalım gelmişken. Hayvancıklar şuna saldır. Bir tane patlatabiliyoruz mu? Evet, çok iyi. Diğerini patlatmamışım lan ben. Şimdi patlattım. Aslında burada dört tane var. Bunu patlatabiliyor muyum? Oo, görev. Hmm, hızlı hızlı. Ya sürekli Black Rock nereden bulacağım ben? Aha buldum lan. <clears throat> Nereden bulacağım diye ağladım, buldum. Ha, powder'ı koydum, patlattım. Bana bir Black Rock verir mi bu? Bir şöyle şunu keselim. Yok, baş verdi. Baş için teşekkür ederim. Bunlar verir mi? Bakayım var mı çantamda fazla? Onu deniyorum da. Yok. Sen verir misin? Vermezsin tabi. İçerilerde var mı? Yok. Evet, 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 evet. Yani beni tilt etmek için neden böyle görevler veriyorsunuz dostum? Ayıp değil mi bana? Yazık değil mi bana? Günah değil mi? <clears throat> İyi, o zaman böyle yaparım. Ben şuradan bilek bilmem ne alırım. Saldırın abi. Benim alan skillim yok biliyorsunuz. Güzel saldırın. Aferin, aferin. Harikulade, harikulade. Bana saldır. Ben de şunu toplayayım. Abi bir tane niye veriyorsun? Beş tane var. Kurtar bizi. Bak bunlardan da bir tane çıktı. Bir tane daha patlatabilirim. Ha şundan da çıksa. Şundan da çıksa. Şuna da saldırın. Şuna da. Ben şurada ölü taklidi yapayım. Tamam. Şunu patlatalım. Keçicim lütfen saldırır mısın artık? Yani keçi dedim, bağrıma bastım, adam saldırmıyor.
I need to get closer.
Aa bak söverim. Tamam. Son bir tane kaldı. Bir tane Black Rock olan var mı?
I'm
Yoktu. İnşallah vardır ya. Şunu keselim çıksın. Aa varmış lan. Çok iyi oldu be. Süper. Bayağı X P aldım abi. İyi ki burayı terk etmemişim.
Their weight.
Terk etseydim sıkıntının büyüğünü yaşıyorduk ya. Şuraya girip şu yirmi beşi de bitirelim mi? Ne diyorsunuz? <clears throat>
Have a target. I need a target. I
E target işte ha. Evet seni de bitirdim. Çocuk adam seni de bitireceğim. beş tane kaldı. beş tane de geçtik mi onu da alıyoruz. Baya baya X P yağmuruna tutulduk. Buraya nasıl gireceğim?
I don't have a target.
Oğlum saldırsana bize. Kal Carlos gel. Öyle orada durmakla olmaz. Orada durmakla olmaz. Şuradan iki tane daha kestim mi tamamdır. Gel abi seni de çektim gel abi. Bir tane kaldı. Süper. Süper. Şu bir.
Far away.
Bu da iki. Evet bu da iki. Kobra şata bak nasıl kobra gibi. Tamam bu da bitti. Verin bakayım görevi. Oo görevi nerede verdin? Daha görev yok mu burada? Tamam süpersin. Yakınmış. Yakınmış. Burayı gösteriyor bir tane görev. Ha bu upgrade your garnison mu bu? Ben gösterdiği olayı çözemedim ama.
Şuradan kaçalım. Burası değil herhalde. Orakmar mıdır? Korapman mıdır? Oo, adamlar. Burada görev yok. <clears throat> Görev yok burada. E, oraya çıkacağım da görev vereceğim de. Uf, ölme şeyim ölme. Onun yerine atıma binerim. O abiye görevimizi verdik. X P'mizi aldık. <clears throat> Ne verdin? otuz bir level, iyi giyerim.
I can't use that yet.
Bunu use that diyor. Daha kullanamıyoruz maalesef. Bunlar saldırmaz herhalde diyecektim. <laughs> Direkt saldırdı direkt. Gençler bakın. Ben buradayım. Lütfen şunlara bir... La oğlum. E beni öldürecek misiniz yani? Bak ben öldüm. Hadi bakayım. Görüşürüz. Bay bay. Yine bak yine geldi ya. Bana illa archer'cılık oynatacaksın bak. İyi de bayağı da iyi vuruyor. Bayağı da iyi vuruyor yani. Ben buradan kaçmazsam öleceğim. Bu pota basayım da. Bu unutuyoruz. Ananı satayım. Ulan iyi ki basmışım ya. Ne ballı adamım ha. Basmaya gün batlamıştım. Of, burada kurtlar ölmüş. Herkes ölmüş lan. Ananı satayım. Frostwolf'lar burada. Abi Frostwolf temleyebilir miyim? Hayvanlarım öldü galiba.
It's too far away.
Aynen, hayvanlarım ölmüş. Adamlar da gitmiş zaten. Şimdi Bismillah deyip Frostwolf'tan temleme. Saldırın lan. Alfaymış lan. Alfa Frostwolf var adamın gırtlağını gırtlağını keser keser. Adamın gırtlağını keser. Ee, yok ya şu an uğraşamayacağım ya. Beni öldürür çünkü sinir olurum. Bunlar teyimlenmiyor zaten ya. Yürü abi yürü. Yürü yürü yürü. Teyimleniyorsa da artık ben teyimlemiyorum. Kurtlarla niye kurtlara dalıyoruz ki biz? All pet. Geri dönün abi. Neredesiniz? Dismiss pet. East Lore. East Lore.
Ha, revive'lanacak pet yok. İyi. Yalnız hala ananı satayım. Arkamdan kaç tane geliyor? Ulan Allah'tan arkamıza bakmadık ha. Burayı hatırlıyorum. Burada birinci bölümde şuradan çıkabilmiştim. Öyle hatırlıyorum. Evet. Birinci bölümde bir yerdeymiş burası galiba. Aa, uf, buradan gıcık kapıyorum ya bir yerden çıkmak için. Vallahi kendimi şu kızgın lavlara atıp çıkaracağım ya. Al bakayım dalanıyor mu lava? Vallahi dalanıyor. Vallahi lavda da yüzmedim demeyiz. Elim kaşındı. Para mı gelecek? Hayır. Şu aralar para denen bir şey yok hayatımda. <clears throat> Selamünaleyküm, kolay gelsin. Commander Commander deme. Abi çok sinir oldum şu anda ya. Neden sinir oldum biliyor musunuz?
All I need is a
Beni bu göreve götüren görev çubuğu yine gitti.
Why do you not have a mate?
I, I do. I, I saw that my mate remained behind to care for our little ones.
You wanted her to stay.
Bu görevlerin hepsini alalım. Troll Reis selamünaleyküm.
This is war. More than ever, this is when family belongs at your side.
Severim trollü. Evet, ne istiyorsun? Barakayı mı arttıracağız?
I never
Upgrade tier iki hadi.
I have seen you and your armies win many hard-fought battles across Draenor. We now face our greatest challenge as we attempt to unite against the Iron Horde.
Evet. Durotan gaza geldi. Beni de gaza getirdi. Şimdi bittiniz oğlum. O at niye bu kadar yavaş koşuyor? Benim otuz olup uçan at almam lazım. Uça uça giderim sağa sola rahat rahat. Az kaldı, olacağız olacağız. Sıkıntı yok. Evet, sana tıkladım Öküz Reis. İlk aşağı. Hmm, görevmiş zaten. Göreve gidiyoruz. Burada da görevi bırakmışızdır kesin. Evet. Bigger than better. Ready for turn. Ha, X P'siz görev. Bana kitap verecekmiş. İyi ki de bırakmış. Bir vermen görevi ne yapayım? Ya bu okuyacağım da öğren. Bak beni hala geriye götürüyor bak. Gelmiyor mu oğlum geriye? Gelmiyor. Bak ha. Şimdi çıktı. Ok. Ok kafasına göre çıkıyor zaten. Bir çıkıyor bir çıkmıyor. Aa yeşil oldu. Aa kırmızı oldu yine. Ok sen bana nereye gösteriyorsun? Allah'ını seversen. Ben görevin... Oğlum bak bu aslanın boynuzları çıkmış. Yarası olmuş. Kuyruğunda akrep var. Bu hangi aslan? Çimera.
Bence. Pençeleri de toynaklı. Bu çok değişik bir aslan ya. Şimdi haritanın bambaşka bir yerine geldik arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ormana geldik. Onu satayım. O ne? elli dokuz K canı var. yirmi yedi elit. Pardon da yani. Ben sana nasıl savaşabilirim? Neyse, o soğuk günlerden artık farklı ormanlara geldik. Bu beni nereye götürüyor lan? Beni nereye götürüyor oğlum? <clears throat> Hazır bu götürürken app'e basalım. Speedrun. Yok artık bu kadar da götürmezsin be. Yemin et denize mi bırakacağım beni? Hey, looking for place set it all. Ben buraya Türklerle oynamaya geldim. Teşekkür ederim. Bunlar da klan almak için ne razı ya. Nereye geldik acaba? Denize atın beni denizlere. Bu bence baka girdi. Abi ne güzel yeşillik vardı. Yeşilliğin olduğu yerdeydik. Oğlum nerelere geldim ben? Hellfire Raid. Oha, raidler var lan burada. yirmi elli tane Hellfire Raid. Lord Kazak has emerged. Twisted Nether once again. Evet. Mantar diyarının. Oha, bir anda karanlık çöktü. Aa, görev yaklaştı. Evet evet. Çok şükür. Görev yaklaştı. Begin J K B. Invite to join mi? Ne o? Begin Japan mı yani? Evet, Stormproof. Bayağı uzun yoldan geldim ya. E, e, pardon. Light Master.
Talk to me.
Talk to me.
Be careful, man.
Oh. Bu diyor ki bana ok yönüne git diyor. Sen bu görevleri yapma kardeşim diyor. Ben yapacağım. Level kırk.
Look.
Burada bir abimiz var ya. Doktor Oga. Buradaki görevleri yapacağım işte. Kutunun içine bana ne diyor?
yirmi üç metre diyor. Gel abi burada. Abi Innkeeper'ı make me your home de.
Everything has a price. Hold your head high.
Aa, hayatta yapmam. Burayı home yaparsam buradan çıkamam abi. Öyle bir hata sakın yapmayın. Siz siz olun. Bu kastığımız yere geldiğinizde home yaparsanız buradan çıkamıyorsunuz derken Orgrimmar mı lan? Vallahi buradan çıkabiliyor musunuz? Ama ben burayı ilk defa görüyorum. Bir dakika, goodbye dedim. Sen nesin abi? Sen nesin? Transmog my gear. Tavşan mı yapacağım? Uuu, şu savaş doğru diyeceğim. Silahı değiştirebiliyoruz mu? Crossbow gun yapabiliyoruz mu? Oha, çok tatlı değil mi? İki golda değer mi? Ne diyorsunuz? Biraz da gun oynayayım ya. Bow yapalım. Bak. Bow bow. Ay çubuk ne ya? Şurada gun var ya. Tatlı gözüküyor. İki gold vereyim ya. Hadi bakayım nasıl olacak merak ettim. Topaç. Nasıl olsa değiştiririz yani. Buradan dönebiliyoruz galiba. Ama şu an dönmeyeceğim. Görevler yapıp X P'me bakacağım abi. Abi hayran. Beska. Selam Beska.
Strength and honor.
Let me browse your gods. Okay. Ne satın alayım? Hiçbir şey satın al demedi. Süpersiniz. Buradan şey gideyim. Şu anda da ok kafamı karıştırıyor. Sabahtan beri ok çıkmadı. Şunu ben bir ee, abandon diyeyim. Hı? Speak ananı satayım. Yanlış göre bir şey yaptım. Bu ne lan? Panda da mı var burada? Panda ne yapıyorsun? Pandaya bak, her yerde. Bir sağda bir solda.
Greetings. May your blade.
Şimdi buraya geldik. Evet. Abandon abi. Abandon abi. Abandon abi. Abandon abi. Hadi bakalım. Ok. Ok şimdi nereye gösteriyor acaba? Ok şimdi nereye gösteriyor? Şu Andit mi ya? Çok tatlısın abi.
Trust no one.
Anditler bu arada iyi karakterler yani.
I am Forsaken.
Vivian abla ya, korkuttun beni. Lan ne korkutuyorsunuz? Terbiyesiz. Ingrid. Yeni ability öğrenmişim. Multi shot. Alırım bir multi shot.
Ee, Command Pet. Mystery için neymiş? Yaramıyor şu anda. Ben bilmediğim için yaramıyor diyorum, yanlış anlamayın. Görev kalmadı. Evet, adam doğru demiş buraya gelmemekle. Görev kalmadı. Evet sayın seyirciler. Biz görevleri iptal ettik ama oku takip edeceğiz. <laughs> Görev kalmadı ya la. <laughs> Görev kalmadı. Aha. Lan burada bile player var lan. Şaka gibi ama gerçek. Evet tamam, geliyorum geliyorum. Nereye isterseniz gideceğim bu sefer. Seni yanımdan ayırmayacağım. Ok. Ha, bundan sonra ok ne derse onu yapacağız. Ben o tarafa doğru gideyim. Buradan abladan gidelim. Oraya mı diyorsun?
Okie dokie.
Okey de okey. Hadi bak.
How you doing, man?
How do you man? Evet beyler, zaten yirmi sekiz dakika olmuş. Bu video bayağı aşmış. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.